Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Üç gündür videolu içerik paylaşma imkanım olmadı çünkü çok rahatsızdım. Ancak web sayfamızda elimden geldiğince haberlerin detaylarını sizlere aktarmaya büyük bir gayret gösterdim. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Tyson Fury ve Oleksandr Usyk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. İkili bu büyük mega karşılaşmayla ilgili ilk basın toplantısını gerçekleştirdi. Bu basın toplantısının detaylarını sizlere aktaracağım. Tabii ki çok önemli bir karşılaşma. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuzda Lennox Lewis ve Evander Holyfield e, karşılaşmasını Lennox Lewis kazanmıştı. Dolayısıyla yirmi dört yıl üç ay aşağı yukarı değerli arkadaşlar. yirmi dört yıl sonra biz yeniden tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonunu görmüş olacağız. Çok uzun bir süre. Bildiğiniz gibi bu süreç içerisinde Klitschko kardeşler vardı. E, ikisinin karşı karşıya gelmesini çok istediler ama ikisi karşı karşıya gelmedi. Ve daha sonra da işte kemerler dağıldı. İşte Deontay Wilder meselesi gündeme geldi. Bir tarafta W B C kemeri kaldı. E, diğer kemerlerde Avrupa'da, Britanya'da kaldı. Dolayısıyla biz bu ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasını uzun bir süredir izleyemedik değerli arkadaşlar. Bunu herkes dilediği gibi yorumlayabilir. İşte bokstaki politik olaylar denilebilir veya işte karşılaşmak istemediler denilebilir. Ama biz bu karşılaşmayı on yedi Şubat'ta izleyeceğiz. Şu anki gelen açıklamalar, gelişmeler bu yönde. Ve tabii ki basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısının tüm detaylarını aslında aynı gün web sayfamızda paylaştım değerli arkadaşlar. Kritik anların videoları var. O videoların üzerine tıkladığınızda bu videolar hareket eder.
Do you listen to anything that Tyson Fury says?
Twitter hesabınızın olmasına da gerek yok. Elimden geldiğince sayfamızı çok eğlenceli ve renkli tutmaya gayret gösteriyorum. Evet, ben öncelikle e, haberin detaylarını aktaracağım ama hemen şunu söylemeden de edemeyeceğim. Toplantıda ilk ne gördüm onu bir kere öncesinden söylemek istedim. Arkadaşlar, birçok basın toplantısını izledim ben. E, ve ilk aklıma gelen basın toplantısı Mike Tyson'la Lennox Lewis. E, ve yakın bir tarihte biliyorsunuz e, Conor McGregor'la Habib basın toplantısı. Tıpkı o basın toplantılarına benzer bir e, basın toplantısıydı. Farkı şuydu, Oleksandr Usyk'te tepki yoktu.
Birçok kişi bunu lisan bilmediğine yorumladı. Ee, ama ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunu söyledi zaten Alexander Usyk. Dedi ki yani ben onu dinlemiyorum. Yani ben Tyson'ın söylediği hiçbir şeyi dinlemiyorum. Ben onu düşünmüyorum bile. Ben sadece idmanlarımı düşünüyorum. İşte idmanlarımı nasıl yapacağımı düşünüyorum. Çünkü diyor idmanlarımın içerisinde yüzme var, sauna var, kardiyo var, boks var, e, koşu var, e, sürat koşusu var gibi. Ya ben dedi bunları düşünüyorum. Ben dedi Tyson'ın söylediklerini hiç önemsemiyorum dedi. Ee, onları da hemen belirtelim. Ama Tyson Fury arkadaşlar, bugüne kadarki toplantılarını izledim. Deontay Wilder'la olan toplantılarını izledim. Hepimiz izledik. Yakın bir tarihte oldu. Ee, ve e, daha sonra Dillian Whyte, Derek Chisora ile olan basın toplantılarını izledik. Ama şimdi şöyle bir durum vardı. Bu haberlerde de bu yazıldı. Şimdi Dillian Whyte'la Derek Chisora'yı zaten böyle ciddi bir rakip yerine bile almadı Tyson Fury. Basın toplantılarında bunu gördük. Çok mutlu. Şimdi Deontay Wilder tarafına da baktığınızda Deontay Wilder'ı ciddiye alıyor ama mutlu bir şekilde ciddiye alıyor arkadaşlar. Alexander Usyk'le yaptığı basın toplantısında Tyson Fury sinir küpüne döndü. Ben bunu gördüm değerli arkadaşlar. Ee, o nedenle karşıdan tepki de gelmeyince, haberlerde de var zaten bu. Ee, bu da Tyson Fury'yi çileden çıkardı değerli arkadaşlar. Çünkü muhatap olarak karşısındaki adamda bir tepki yok. Benim zaten bu karşılaşmayla ilgili fikrim belli. Ha bu arada şunu da söyleyeyim ki bunlar önemli, unutuyorum bazen. Aklıma da geliyor böyle konuştukça. Ee, Egis Klimas müthiş bir adam. Arkadaşlar bu adam Rusça konuşuyor. Bu adam Kazak dili konuşuyor. Bu adam İngilizce konuşuyor. Bu adam Almanca konuşuyor. Gerçekten müthiş bir adam. O da dikkatimi çekti. Sıra dışı bir adam şunu söyledi. Benim dedi bugüne kadarki dedi boks kariyerimde Tyson Fury dedi bizim en kolay maçımız olacak dedi. Bu da şeye soruldu, Frank Warren'a soruldu. Frank Warren da dedi ki bunlar dedi saçmalık. Asıl dedi bizim için bu karşılaşma ağır siklet tarihinde e, en önce durdurulmuş, en erken, en kolay bir karşılaşma olacak bizim için dedi. Bu tür taraflardan böyle iddialı açıklamalar geliyor değerli arkadaşlar. Tabii şimdi biliyorsunuz Francis Ngannou ile karşılaştı Tyson Fury. Gerçekten çok büyük eleştiriler aldı Tyson Fury o karşılaşma sonrasında. Ee, ama yani hiç o karşılaşmada böyle bir utanç yaşanmış veya o karşılaşmada bir mahcubiyet gördüğünün hiç etkilerini görmedik. Tamamen sinirli. Ben bazı şeyleri değerli arkadaşlar yani magazine gidecek taraflarını almıyorum ama çok ağır bir dille konuştu. Bu Carl Froch, dün gece Carl Froch'un açıklamaları var. Dedi ki kendisini utandırdı.
Kendisini utandırdı dedi. Şimdi bu Talk Sport'ta oluyor bu konuşma. Şimdi Talk Sport'la Tyson Fury'ler arasında bir problem var. Dedim ki ya başka yorumlara bakayım. Başka yorumlarda da arkadaşlar gerçekten çok kötü eleştiriler alıyor Tyson Fury. Ama adam çıktı dedi ki o beni dedi eleştirenler geçmişimde dedi yaptığım hataları dedi yüzüme vuranlar dedi. Benim nokta noktaları dedi. Ya söylemiyorum şimdi. Bunlar çok çirkin şeyler arkadaşlar. Ee, o nedenle ben e, haberin detayına geçeceğim. Çünkü biz bu karşılaşmayla ilgili daha çok paylaşımlar yapacağız. Ee, çok enteresan açıklamalar geliyor. Fury ve Usyk ilk basın toplantısı gerçekleşti. on yedi Şubat'ta Suudi Arabistan'da sahnelenecek olan Tyson Fury ve Alexander Usyk W B A, W B C, I B F, W B O ve Ring Magazine tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçı için Londra'da ilk basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısında yaptığı ağır sataşmalara karşılık alamayan W B C ağır siklet dünya şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury hayal kırıklığına uğradı. W B A, W B O ve I B F ağır siklet dünya şampiyonu Alexander Usyk muhtemelen Fury'nin yaptığı hakaretlerin birçoğunu anlamıyor ve kendisini savunamıyordu. Sataşıp baskın gelmeyi kendisine fırsat bulan Fury, sözlü saldırılarının bir işe yaramadığını gördü. Karşılaşmaya ilgiyi arttırabilmek için her zaman olduğu gibi basın toplantısı Fury'nin tek kişilik gösterisine dönüştü. Çünkü Usyk ve ekibi karşılaşma öncesinde ilgiyi arttırabilecek yeteneğe sahip değiller. Bu konuyla ilgili olarak Usyk, ben burada değil ringde konuşurum dedi. Usyk geçen yıl Ağustos'ta Joshua rövanşı sonrası İngilizcesini oldukça iyi geliştirdi. Menajeri Alex Krassyuk Usyk'ten sadece bir tık daha İngilizce konuşuyor. Dolayısıyla bunlar yeterli değil dedi haberde. Çünkü e, Alex Krassyuk de bir şeyler yazmış telefonuna. Oradan e, konuşuyor. Çünkü keşke böyle iyi bir hani böyle anlık çeviri yapabilecek çok daha pratik birisini yanlarına alsalardı. Çünkü orada Alexander Usyk'i konuşturmak bence çok enteresan olurdu, müthiş olurdu diye düşünüyorum. Usyk'in lisan sorunu Fury'yi çok rahatsız etti. Karşılaşma öncesinde Fury'nin basın toplantılarındaki marifetleri müthiş, ancak konuşmalarına karşılık alamaması can sıkıcı oluyor. Fury açıklamasında ben bağıra çağıra bir şeyler söylüyorum ama bana cevap veremiyorlar. Karşılık alamıyorum. Siz buna ne dersiniz dedi açıklamasında. Saldırılarıma karşılık alamadım. Basın toplantısında tek başıma kaldım. Ben onunla yuvarlak masa toplantısı yaptım. İngilizce bilmeyen bir adamla nasıl şakalaşabilirsiniz ki? Benim söylediklerimin sadece yüzde onunu anlayabiliyor. Birisinin sürekli ileri geri tercüme yapması gerekiyor. Bunun da bir anlamı zaten kalmıyor dedi. Açıkçası biz buraya konuşmak için gelmedik. Belki de sessiz kalıp hiçbir şey konuşmamamız gerekir dedi.
Tyson Fury değerli arkadaşlar. Fury basın toplantısında Usyk'ten ne beklerdi? Usyk e, daha önce Derek Chisora ve Anthony Joshua ile maçlar yaptı. Usyk'in basın toplantılarında heyecanın artması için katkıda bulunamayacağını anlaması için Fury'nin önceki basın toplantılarını iyi dinlemesi gerekirdi. Fury açıklamasında ona boks dersi vereceğim. Ben bu maçı kazanmak istiyorum ve kazanabilirim dedi. Usyk sonrası planlarının ne olacağı sorulduğunda bir maç yapacağım ve şimdiye kadar sahip olduğum paralardan çok daha fazlasını kazanacağım dedi Fury. Yani daha böyle çok enteresan karşılaşmalar düşünüyor Tyson Fury, Alexander Usyk sonrası. Fury'nin kendisinden çok daha hızlı, çok daha çevik ve yetenekli Usyk'e boks dersi vermesi hiç mümkün değil. Fury'nin bu maçı kazanmasının tek yolu büyük ve ağır bedenini kullanarak bozayı tarzıyla Usyk'i hırpalamaktır. Usyk'i ringde görüp yakalayabilirse emeline ulaşabilir. yirmi sekiz Ekim'de Suudi Arabistan'da yapılan on roundluk karşılaşmada Fury'nin sahip olduğu bozayı stili güreşte oldukça tecrübeli ve kaya gibi sağlam Ngannou karşısında iflas etti. Fury açıklamasında P P V sonuçlarının nasıl olacağını bekleyip göreceğiz dedi. Fury kendisini çok sert eleştirenlere ise bu insanların ne söylediği umurumda dahi değil. Birisi, e, birincisi onlar benim kadar zengin değiller. İkincisi onlar benim kadar yakışıklı değiller. Üçüncüsü onlar benim gibi dünya şampiyonu değiller dedi Fury. yirmi üç Aralık hesaplaşma günü benim sayemde oldu dedi Tyson Fury. Hemen şuraya bir saptama yapacağım, unutuyorum. Ngannou karşılaşmasından tam olarak değil ama e, elli milyon dolara yakın bir para aldığını söyledi. Bunu da çok böyle anlatıyor, böbürlenerek anlatıyor. E, biliyorsunuz Canelo tek maçta alıyor zaten kırk milyon dolar arkadaşlar. Yani bunları sürekli insanların yüzüne vuruyor. yirmi üç Aralık'ta biliyorsunuz önemli bir kart var. Bu da benim sayemde oldu dedi Tyson Fury. Ya zaten Tyson Fury'yi dinlerseniz ben ölürsem zaten boks bitti diyor. Ben varsam var diyor. Şimdi Deontay Wilder'da da bu. Şimdi dünyanın neyse boşver, detaya girmiyorum arkadaşlar. Yani ben gidersem bu iş biter diyor Tyson Fury. Her şey benim sayemde oldu diyor. Suudi Arabistansız boks ölüdür dedi açıklamasında. Özellikle de ağır siklet için konuşuyorum. yirmi üç Aralık'ta Anthony Joshua ve Deontay Wilder gibi boksörlerin aynı gecede ve aynı kartta maça çıkmaları hep benim sayemde oldu. Ben olmasaydım ne Wilder ne Joshua yirmi üç Aralık'ta ringe çıkabilirdi. Ben o gün ringe çıkmıyorum ama o gün sırf benim için yapıldı. Gerçekte bu adamların hepsi benim işçimdir dedi. Bu ifadeyi kullandı.
Tabi bu arada çok bilgi var çünkü Fury'den Parker'a da tavsiye geldi. Sadece sağ direklerden uzak dursun. Hepsi bu kadar. Biliyorsunuz Parker'la Deontay Wilder karşı karşıya gelecek. Joe'nun bu maçı kazanması için şansı çok yüksek. Çünkü Wilder'ın ringlerden uzak kaldığı süre içerisinde Joe beş maç yaparak sürekli aktif kaldı. Uzun süre ara vermek benim için de çok zor oldu. Ara vermek hiç iyi bir şey değil dedi. İşte bunları söylemeye çalışıyordu Johnny Nelson. Adama bir sürü hakaret saydılar. Joshua ve Wilder'ı hiç umursamıyorum. Bu adamlar benim için hiç kimse, kimse de bunları artık önemsemiyor dedi. Çıkıyorlar dünya şampiyonu bir boksörü eleştiriyorlar dedi. Bakın gene geldi. Bunları sürekli söylüyor. Bunlardan etkilenmemeli Tyson Fury. Bunlardan niye etkileniyor biliyor musunuz arkadaşlar? Son belli. Siz koskoca bir şampiyonsunuz. Yani üç beş tane abonesi olan veya işte takipçisi olan bir Instagram hesabını siz niye tiye alıyorsunuz ki? beş altı bin mil öteden diyor beni görmemiş, beni eleştiriyorlar diye. İşte adamın derdi bu arkadaşlar. Siz kaç kere dünya şampiyonu oldunuz? Şu anda nerelerdesiniz? Ee, bu nedenle insanların ne söylediklerini dinlemiyorum. Hiç umurumda değil. Usyk amatörde yetmiş beş kiloluk orta siklet bir boksördü. Benim için halen aynıdır. Bunları ben uydurmuyorum. Gidin geçmişine bakabilirsiniz dedi. Zaten bunları biliyoruz arkadaşlar. Ama Usyk de buna şunu söyledi. Tamam dedi, ben küçüğüm. Küçüğüm ama ben büyük bir şampiyonum dedi. Kontra. Yani geçmişinde ne olduğu önemli değil. Şimdi sen diyorsun ki geçmişimi yüzüme vuranlar diyorsun, benim nokta noktayı şey yapsınlar diyorsun. E, tamam da biz biliyoruz. Yani şu anda sizsiniz şampiyon. Yani ikiniz şampiyonsunuz. E, dolayısıyla kafasına girmeye çalıştı. Şuraya şimdi bir şey daha geldi, onu da söyleyeyim. Usyk'e bu soruldu. Dediler ki yani ben dedi Tyson Fury'nin zaten kafasındayım. Ben onun kafasının içinde oynuyorum, dans ediyorum, gülüyorum. Ben onun kafasının içindeyim ama o benim değil dedi arkadaşlar. Bunlar bakın çok önemli detaylar arkadaşlar. on yedi Şubat'ta Fury muhtemelen Usyk'ten yirmi iki yirmi üç kilo fazla gelecek. Eğer bozayı taktikleri işe yararsa bu ekstra ağırlık Fury'nin avantajına olacaktır dedi. Ancak Fury'nin çok ağır olması onun yumruk şiddetinin artmasına yardımcı olmuyor. Aksine yumruk şiddeti orta sikletlerin vuruş şiddetinde görünüyor. Biz bunu nerede gördük arkadaşlar? Ngannou karşısında gördük. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Şuraya aklıma gelmişken söyleyeyim. Oleksandr Usyk ağır siklette vermesi gereken en zor sınavını verdi. Kiminle verdi biliyor musunuz? Hiç beğenmedikleri Anthony Joshua ile verdi. Bakın ben daha önce iki üç ay önce de söylemiştim bu. Tamamen bana ait bir laf. Tyson Fury ile Oleksandr Usyk karşılaşmasını izleyeceğiz. Anthony Joshua'nın ne kadar daha yetenekli bir boksör olduğunu, ne kadar iyi olduğunu anlayacağız demiştim. İşte gün geliyor. on yedi Şubat. Arkadaşlar.
Ve daha sonra Daniel Dubois, bakın Tyson Fury'nin yumruk şiddetiyle o görünüyor. Dışarıdaki basın da buna dikkat çekmiş. Ee, sallamadı bile şeyi. Ngannou'yu sallayamadı bile. Diyor ya ben vurduğum yeri yıkarım diye. Ben tamamen bana aittir. Hem Anthony Joshua'nın yumruk şiddeti ve hızı hem de Daniel Dubois'un yumruk şiddeti, hızı, Fury bunların yakınına bile gelmez arkadaşlar. Onu ben söylüyorum. Ben bunu taraflı demiyorum ben. Dışarıdaki basın bunu konuşuyor. Göz var, nizam var arkadaşlar. Göreceğiz. Özellikle de biraz böyle bu konuda sivri açıklamalar yapmaya çalışıp dikkat çekiyorum ki bu boyutların bir şeye yaramadığı anlaşılsın diye arkadaşlar. Hiç alakası yok bu işin boyutla boyutla. Onların iyice net anlaşılması için bu maçta bize çok önemli bir e, örnek olacaktır diye düşünüyorum. Fury'nin Usyk'i geçebilmesinin tek bir yolu var. Ağırlık avantajını kullanarak boğuşma, çullanma, itip kalkma gibi yıpratma taktiklerini uygulaması olacaktır. Bu bozayı stiline karşı Usyk'in vereceği tepki çok önemlidir. Fury yıpratma taktikleriyle maçın kontrolünü ele alırsa Usyk'i yıpratabilir. Fury devasa boyutları nedeniyle vücuda yaptığı vuruşlarda oldukça etkilidir. Bilindiği gibi Daniel Dubois geçen Ağustos'ta beşinci roundda Usyk'in canını yakmıştı. Ancak Fury'nin yumruk şiddeti Dubois'un yumruk şiddetinin yakınında dahi değil. Hiç mukayese bile edilmez arkadaşlar. Alexander Usyk bu sikletteki, tekrar söylüyorum, en zor sınavını Anthony Joshua ile verdi. Bakın şimdi bilgi geldi tekrar. Neden biliyor musunuz? Şimdi Joshua karşılaşması sonrası hatırlarsanız şurası açılmıştı. Çok zor bir karşılaşmaydı. Basın toplantısında exhausted dedikleri İngilizlerin. Yani tamamen artık yorgun, bitkin. Soru soruldu. Dediler ki yani kendini nasıl hissediyorsun? How do you feel? Şimdi I feel good demesi gereken yerde I feel, I am very feel derken arkadaşlar adam bitik. Zor bir karşılaşmaydı. Bunu rövanşta görmedik bakın. Joshua ile yaptığı rövanşta bunu görmedim. Bu aşırı bitkinliği görmedim. Daniel Dubois ile yaptığı o karşılaşmada da görmedim. Fakat Joshua ile yaptığı ilk, ilk karşılaşma Alexander Usyk'in şimdiki ağır sikletteki en iyi sınavıydı değerli arkadaşlar. Bu dikkatimi çekti. Dolayısıyla şimdi ben bu tür detayları unutmuyorum. Bunlar çok önemli detaylar. Alexander Usyk oldukça sakindi. Ee, hemen şuradan başlayacağım, pardon.
Tyson Fury her zaman olduğu gibi toplantıyı tek başına idare etti. Bazen küfür ve hakaretler e, sınırını aştı. Bazen de şakalarıyla salondakileri güldürdü. Alexander Usyk oldukça sakindi. Bazen İngilizce konuşarak katılım göstermeye çalıştı. Usyk toplantı sırasında Tanrı'nın Fury'yi kendisine teslim etmesi durumunda işini yapacağını söyledi. Bu konuşma Tyson Fury'yi çok sinirlendirdi. Bunları ben yazmıştım sosyal medyada. Ee, Davut ve Golyat örneğini verdi. Kutsal kitaplarda da yazar bu. Tevrat'ta daha fazla yazar bu hikaye. İşte Golyat'ı kimse yenemiyor, o bir dev ama işte Davut geliyor. Davut onu bir sapan taşıyla düşürüyor. Küçük Davut. Dolayısıyla bunu çok, bunu bu, bu benzetmeyi çok kullanıyorlar. Dolayısıyla Usyk de kendini e, Davut'a benzetti. Onu da Golyat yaptı. Tabii Tyson Fury çıldırdı. Tyson Fury dedi ki, Tyson dedi dindar adamdır. Beni dedi sana asla teslim etmeyecek. Bu mümkün değil. Beni asla dedi sana teslim yapmayacak. Hele dedi tek kulağı küpeli birisini asla dedi teslim yapmayacak. Bir ağır sikletin orta siklete neler yaptığını herkes görecek dedi açıklamasında. Sen bugüne kadar Britanya'nın gelmiş geçmiş en iyi ağır sikletiyle dövüşeceksin dedi. Lennox Lewis, hiç tanımam. Aynı cümlede bile olması utanç verici. Bugüne kadar Britanyalı çok boksörü yendin dedi. Ama benimle halen karşılaşmadın. Seni sosis, küçük çirkin adam, ayrık dişli tavşan, neler olacağını biliyorsun, seni ezeceğim dedi. Usyk'te tepki yok. Fury'nin saldırgan konuşmalarının çok büyük bölümünde Usyk oldukça sakin ve gülerek alaylı göndermelerde bulundu. Ancak Fury, Dubois ile yapılan karşılaşmada Usyk'in vazgeçtiğini söylediğinde Usyk'in sinir uçlarına dokundu. Bu sinirlendirdi Usyk'i. Ve Fury, bana göre Dubois'un vurduğu yumruk meşru bir yumruktur. Bel altı vuruş değildi. Çok iyi bir vuruştu. Usyk beş dakika ayağa kalkmak istemedi dedi Tyson Fury. Usyk de açıklamasında Tyson'ın bu konuda ne düşündüğü kesinlikle umurumda bile değil dedi. Ancak Fury bu konuda sormaya devam etti. Sana bir soru soracağım. Bel altı mıydı değil miydi? Bana dedi cevap ver. Ben hayatım boyunca boks maçları izledim dedi Fury. Bel altı vuruşa hiç benzemiyordu. Vuruş kemerdeydi. İşte sen busun. Küçük bir S nokta nokta gibi yerde ağlamaya başladın dedi. on yedi Şubat'ta yakalandığında ringin her yeri kan içinde olduğunda yine aynı şekilde olacaksın. Küçük bir sosis gibi ringde ellerin üzerinde sürüneceksin dedi Tyson Fury. İkili daha sonra yüzleşmek için ayağa kalktılar. Fury kafasını Usyk'in alnına dayadı. Ekranda da gördüğünüz gibi ve onu iteklemeye çalıştı. Ancak Usyk geri adım atmadan tıpkı Ngannou gibi o da ileri doğru Fury'yi kafasından itti. Olay sertleşmeden güvenlik araya girdi ve ikiliyi ayırdı. Bunlar çok tehlikeli. Ben bunu yaparken inanın ben burada çok heyecanlandım. Neden? Çünkü açılabilir arkadaşlar.
Yani orada bir kafa kafaya geldiniz. Açılırsa ne olacak? E, maç sakatlanabilirler. Dolayısıyla bu gibi durumlarda en iyisini Canelo yapıyor. Ne yapıyor? Yumruk da atmıyor, tokat atıyor. Hani sakatlanmayayım diye. Hadi bunlar çirkin aslında ama şimdi burada Tyson Fury bir güç gösterisinde bulundu. İşte büyüğüm, işte ezerim, işte patron benim demeye çalıştı. Ha bu karşı tarafta bir etki yarattı mı? Bana göre yaratmadı. Ngannou'da da bakın bunlar oldu. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Benim aylar önce söylediğimi Tyson Fury basın toplantısında söyledi. Maçlar trash talk'ta başlıyor arkadaşlar. O nedenle özellikle de bu işi yapan arkadaşlar, gardınızı sağlam alacaksınız bu tip, bu gibi toplantılarda. Fury daha sonra Queensberry YouTube kanalına konuştu. Usyk'in bir elinde beyzbol sopası, diğer elinde de et satırı dahi olsa bana yine bir şey yapamaz, onu yine yenerim dedi. Alexander Usyk de açıklamasında tartışmasız dünya şampiyonluğu ailem için, ülkem ve ekibim için büyük bir fırsat olacaktır. Bir sonraki maçımın Tyson Fury olacağını biliyorum ve Ngannou karşısındakinden çok daha farklı olacağını da biliyorum. Kader diye bir şey yok. Tanrı bana bir fırsat verdi. Ben de bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğim. Tanrı'ya şükürler olsun dedi. Şimdi şurada Ngannou deyince yine bir şey geldi şimdi. E, bu da soruldu Alexander Usyk'e. Dediler ki yani siz oraya gittiniz. Ngannou karşılaşmasını izlediniz. E, bu karşılaşmadan neler aldınız? Yani siz ne öğrendiniz? Dedi ki yani ben oraya boks hayranı olarak gittim dedi. Karşılaşmada dedi neler alacağımızı o bizim ekibin işi dedi. Böyle de bir açıklama yaptı Alexander Usyk değerli arkadaşlar. Fury basın toplantısı boyunca sakin, sanki Ngannou karşısında yaşadığı utanç hiç yaşanmamış gibiydi. on yedi Şubat'ta ne kadar büyük ve yetenekli olduğunu kanıtlayacağını söyleyerek yaygara koparttı. Hayranlar da şimdiden ikiye bölünmüş durumda. Umarız her iki boksör de sakatlık veya herhangi bir sorun yaşamadan on yedi Şubat'ta ringde olurlar. Tabii değerli arkadaşlar, Rocky Balboa, Sylvester Stallone da geldi. Ee, çok fazla böyle taraflarla çok hani şey olmak istemedi. Özellikle de o kafa kafaya itme anında çok böyle taraf olmak istemedi. Çok sakindi. Ee, ve onu da davet ettiler. Çünkü e, Sylvester Stallone, Rocky Balboa film serileri bu spora gerçekten çok önemli bir katkıda bulunmuştur değerli arkadaşlar. E, dolayısıyla onu da getirdiler. E, bu da çok enteresandı. Tabii bu arada alt kartlarla ilgili bir açıklama yok. Ben daha önce de söylediğim gibi yirmi üç Aralık'taki yapılacak karşılaşmadaki boksörlerin birçoğunu biz on yedi Şubat'ta görme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama alt kart maçlar toplantıda yapılmadı. Bu karşılaşmayla ilgili detayları daha çok paylaşacağız. Büyük muhtemel biz bu karşılaşmayı yine D A Z N'da izleyeceğiz diye düşünüyorum. Henüz net bir açıklama yok ama D A Z N çok fazla bu karşılaşmayla ilgili, e, bu karşılaşmanın basın toplantısının tanıtım aşamasında da D A Z N çok fazla e, müdahil oldu. Yine D A Z N'dan izleyeceğiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar daha önce de söylediğimiz gibi bu karşılaşmayla ilgili daha çok paylaşımlar yapacağız. E, benim zaten beklentim çok belli. Alexander Usyk'in kariyerinin en kolay karşılaşması olacak. Şayet Tyson Fury gerçekten o ringe çıkarsa. Çünkü açıklamalar tamam bu karşılaşma olacak diyor ama e, ben benim hiçbir itimadım yok Tyson Fury arkadaşlar. Her an sakatlanabilir, her an bir psikolojik sorunlar yaşayabilir, e, her an bir şeyler söyleyebilir. E, o nedenle çok beklentim yok. Bu karşılaşmayı kaybedecek Tyson Fury şayet çıkarsa. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.